Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Asuzu'yu inceleyeceğiz. Anadolu Isuzu'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında gördüğünüz gibi net bir düşen kanal hareketi var ki burada da zaten trend çizgileri bu kanalı takip ediyoruz. Burada bir bölünme gerçekleşmiş. Bölünme sonrası işlem görmeye başlamasının ardından da 77 seviyelerinden 64 seviyesine kadar düşmüş. Klasik bölünme sonrası bir düşüş hareketi. Devamında güzel bir tepki. Tepki sonrası da burada kısada da EMA'ların üstünde kalarak pozitif fiyatlamalarını sürdürmeye çalışıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi de daha yüksek dip seviyede yaparak da aslında bir trend hareketi oluşturmuş. Hala düşüş trendindeyiz ancak o yüzden düşüş trendi kırılmadan kalıcı yükselişler beklememek gerekiyor. Burada kısa vadede şu anda da 68-69 seviyesinde işlem görüyoruz arkadaşlar. Kısa da işlem yapanlar, trade eden arkadaşlar isterlerse bu seviyelerden yani 68-69 bölgesinden risk alabilir. Buradan yapacağı alımla birlikte 73-74 bölgesini takip etmeli. Burada gördüğünüz kırmızı oku ve düşüş kanalının kırılım noktasını arkadaşlar. Bu seviye geçilirse beklemeniz iyi olacaktır. Çünkü bir sonraki hedef 81-83 bölgesi olacak. Yani kısada burada risk alıp alım yapanlar 73-74 seviyesinin üstünde fiyatlama görmesi durumunda bekleyip 81-83 bölgesinden satış yapabilir arkadaşlar. Özellikle burada Asuzu tarafında Asuzu'yu 2 EMA'larda takip edelim şu şekilde 67'nin altı negatif, 67'nin üstünde kaldığı sürece de pozitif fiyatlamalarını sürdürebilir diye düşünebiliriz. O yüzden 67 kırılırsa da aşağı yönlü bir hareket görürseniz 64-63 bölgesine de doğru alımlar gerçekleştirebilirsiniz orta ve uzun vade için. Buradan iki kademe de alınabilir. 69 bölgesinden eğer EMA kırılırsa da aşağı yönlü de 64-63 bölgesi yine kademeli alımlar için uygun seviyeler arkadaşlar. 67 kırılmadığı sürece de bu alt bantlar beklememek gerekiyor. İlk hedefi de 73-74 seviyesi olacak. O yüzden bu seviyelerden alım yapan arkadaşlar kısa da 73-74 seviyesini takip etsin. Geçilmesiyle birlikte 81-83 seviyesinden satış yapabilir. Orta vade, uzun vade ben tutacağım diyen arkadaşlarsa bu bant üstünde fiyatlamaları takip etmeli. Burası geçilmeyebilir. Daha önce burada gördüğünüz gibi birçok kez test edilmiş ve her defasında satışlarla karşılaşmış. O yüzden kısacılar buradan satış yaparlarsa iyi olur. Orta vade, uzun vade tutacak arkadaşlar kesinlikle 81-83 bandının üstündeki fiyatlamaları takip etmeli ki tekrardan burada 96-97 seviyesi hedef olsun arkadaşlar. Asuzu'ya kısaca şu şekilde bakabiliriz. Net bir düşüş kanalımız var. Bu düşüş kanalı içinde Kısa vadeli bir tepki gelmiş. Tepki sonrası da EMA'ların üstünde kalmaya çalışıyor. 67'nin üstü pozitif fiyatlamanın devamını, altında da negatif baskı yani bir satış baskısını görebiliriz. Kısada 73-74 kritik eşik. Buranın geçilmesiyle birlikte düşüş trendi şurada gördüğünüz tamamen bitecektir. Bu düşüş trendin kırılmasıyla birlikte 81-83 orta vadede hedef olacaktır arkadaşlar. Bunun üstünde kalırsa da uzun vadede yine 96-97 seviyeleri hedef fiyat olarak takip edecek arkadaşlar. Asuzu bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.